Anne karnında dokuz ay geçirdiysek doğduktan üç ay sonra bir yaşına girmez miyiz? Biz havayı göremiyorsak balıklar da suyu mu göremiyor? Alkollü araç kullanmak yasaksa barların neden otoparkı var? Hmm. Oturduğumuz evler yuvarlak değil. O zaman neden daire diyoruz? Sensör diye. Biz gün içinde su içiyorsak balıklar da hava mı içiyor? Hmm. Ehliyet alırken yanına ehliyetli biri oturuyorsa ilk ehliyet alan kişinin yanına kim oturdu? Dünya herkes için adaletsiz bir yerse bu onu aslında adaletli yapmaz mı? Harbi lan. Renkli sabunların köpüğü neden beyaz? Otobüs şoförü otobüsten inince kapıyı kim kapatıyor? Aynalar hangi renktir? Başarısız olmayı hedefleyip başarısız olursam aslında başarılı olmaz mıyım? Doktorlar neden kendine rapor yazıp sürekli tatil yapmıyor? İsmimizi anne babamız koyduysa ilk insanın ismini kim koydu? Sabun yere düşerse yer mi temizlenir, sabun mu kirlenir? Çık dışarı. Tamam. Yapıştırıcılar her şeyi yapıştırabiliyor ama bulundukları kaba yapışmıyor. Nasıl? Doğuştan sağır olan insanlar hangi dilde düşünür? Süt içtiğimde o sütü veren ineğin çocuklarıyla süt kardeşi mi olurum? Cüzdanındaki paralar sana mı ait yoksa dünyadaki harcama sırası sana mı geldi? Param yok ki. Kameralar yuvarlaksa neden fotoğraflar dikdörtgen? Cinderella'nın ayakkabısı tam oluyorsa nasıl oldu da ayağından düştü? Alfabedeki harfler neye göre sıralandı? Salatalığı isminden dolayı mı salataya koyuyoruz? Eğer öyleyse domates de bir salatalık değil midir? Bilmem. Doğuştan görme engelli birisi rüyalarında ne görür? Ormanda yaşayan Tarzan'ın neden sakalı yok? Asla yeni bir renk hayal edemezsin. Pipetlerin iki deliği mi vardır yoksa tek bir delikten mi oluşur? Tek, çift. Ya dünyada görünmez biri varsa ve kimse bunu fark etmiyorsa?
Uçaklarda neden paraşüt yerine can yeleği veriyorlar?
Korkmaktan korkarsam korkusuz mu olurum?
Trenler yan giden asansörler midir?
Geçmişe gidip dedemi öldürürsem hiç doğmamış olurum. O zaman dedemin katili kim olur?
Kahve icat edilmeseydi kahverengi diye bir renk olur muydu?
Ben hep yalan söylerim dersem ve bu da bir yalansa dürüst mü olurum, yalancı mı?
Uyuduğumuz yataklar kısa süreli zaman makineleri midir?
Her gece yatmadan önce yarın uyanmak için dua ediyorum. Ama asla kabul olmuyor.
Neden kabul olmuyor?
Çünkü hep uyandığımda bugün oluyor.
Eğer bir katili öldürürsem dünyadaki katil sayısı değişmez.
Arabaların anahtarları arabalardan daha çok seyahat eder.
Ya oksijen bizi ortalama yetmiş yılda öldüren bir gazsa?
Pet şişe doğada beş yüz yılda kayboluyormuş. Ama bundan beş yüz yıl önce pet şişe yoktu. Bunu nasıl biliyorlar?
Beyin organına ilk beyin diyen kişi bu ismi beyniyle verdi. Yani beyin kendi ismini kendi mi koydu?